Hepinize merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben bu videomda sizlere daha önceden ben de hiç açıp içine bakmadım. Evet, fotoğraflarını gördüm. İnternette araştırma yapıp ancak bizzat kendim bakmadım. Bir airbag içerisi nasıldır, yapısı nasıldır? Bu videoda ben size onları göstermek istiyorum ve kendim de bunu ilk defa kendim sökerek görmüş olacağım. Bu Renault Megane dört G T'ye ait bir kol takımı. Şimdi ben burada içini açıp airbag sargısı içerisinde bir clock spring'de iç yapısında neler vardır onu göstereceğim. Önce bunu söküp dağıtmam gerekiyor. Bunu yurt dışından getirttim. F bir vites kolları için getirttim ben. Bunu kendi aracıma taktım. Yaptırmak isteyen olur diye fazladan getirtmiştim. Şimdi bunu söküp bu işlemin nasıl yapıldığını göstereceğim. Airbag sargısı hangisi? Airbag sargısı bu. Airbag sargısını sökmek için iki vida var. Biri burada, bir diğeri de burada. Şimdi onları söküp yıldız uçlu tornavida ile onları söküp dışarı alacağım. Diğer vidayı da çıkarıyorum. Bir airbag değiştirecekseniz, takacaksanız şurada gördüğünüz bakın. Şu düğme gibi yuvarlak silindirik bir şey var. O silindirik şeyin bu pozisyonda olması gerekiyor ki direksiyonun düz pozisyonunu yansıtsın. Yani bunu buralarda görüyorsanız şu camdan o dediğim yuvarlak o silindirik şeyi yanlış yerdedir. Çevirin. Burada görmeye gayret edin. İkinci vidayı da çıkardım. Bakın çekince direkt geliyor. Üçü, diğer üç vida da şu direksiyon açı sensörüne ait. Bu da direksiyon açı sensörü. Size airbag'in yapısını anlatayım. Şu düz pozisyonu şu şekilde göstereyim. Bu düz pozisyonu. Bakın bahsettiğim o silindirik alet şu camdan içeri bakıldığında şu pozisyonda görülmesi lazım. Mesela bir tur çevirelim. Bir tur çevirdiğimizde nerede göreceğiz?
Aşağı düştü. Yok. Görünmüyor gördüğünüz gibi. Heh, bakın ta buraya geldi. Ta buraya. Düz pozisyonu böyleydi. Ta buraya geldi. Eski pozisyonuna getirelim. Bir tur çevireceğiz. Demin bir buçuk tur çevirmiştik. Evet, yine eski yerine geldi. Sıfır olduğunda şurada gördüğünüz şu mavi kilit plastiği var. Bu kilit plastiği şuraya girip bunu sabit tutuyor. Bu şekilde düz pozisyonda tutuyor ki dönüp dönmediği iyice hani tereddüt düşmesin insanın içine ve sıfır olduğu anlaşılsın diye. Bunu ilk kullanıldığında kırıyorsunuz. Ondan sonra o şekilde monte ediyorsunuz. Daha doğrusu monte ediyorsunuz, kırıyorsunuz. Bunu şu direksiyona giriyor. Şu gördüğünüz yumuşak plastik malzeme direksiyona giriyor. Farklı markalarda farklı olabilir ama Renault'da hemen hemen hepsinde böyle. Burada airbag'e giren iki tane soket var. Bazılarında tek olur bazı araçlarda. Yeni araçların çoğunda ama iki, iki tane. Şurada başka bir soket var. Bunlar direksiyon kumandaları için. Ne için kullanılıyor bu? Bir, direksiyona takılıyor. Direksiyon üzerinde artık yeni nesil araçlarda, eskilerde bile hatta e, direksiyon üzerinde bir sürü düğme var. Kumanda kolu var ve airbag var. Bu sinyal iletimini bu döner kontaktör sağlıyor. Yani airbag sargısı sağlıyor. Yani yoksa direkt kabloların bağlı olduğunu düşünün. Bunun olmadığını düşünün. Direksiyonu çevirdiğinizde direksiyon miline bu sürekli sarılırdı. Ama bunun sayesinde sarılmıyor. Bunun içerisinde iletiliyor. Yapıyı birazdan söktüğümüzde göreceğiz. Ve böylece sıkıntı olmadan iletim sağlanmış oluyor. Şimdi bunun ön tarafı böyle. Dediğim gibi bir gözetleme camı var. Bunun içine şu pozisyonda baktığınızda bunu görüyorsanız o zaman bu airbag'in pozisyonu sıfırda anlamına geliyor. Burada soket girişleri var. Buradaki pinlerin hepsi direksiyon üzerindeki düğmelerden kumanda edildiğinde kullanılıyor. Burada airbag bağlantı fişleri veya soketleri var. Bu dediğim gibi ilk alındığında plastik kilit var. Onu kırıyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Burada arkasına geçelim. Arkasında da çevirdikçe bu kısmı dönüyor. Ama şu kısım şuraya bağlanıyor. Bu kolların olduğu yere. Yani şu kısım, üst kısım bu dönmüyor. Bu dönmüyor. Bu kısmı direksiyonla birlikte dönüyor. Arkasında da yapı bu şekilde. Şimdi bunu açtığımızda, ikiye ayırdığımızda bunu göreceğiz. Şurada yerine oturması için bir kilit mekanizması. Ee, burada da iki vidayı tutturacağımız yerler var. Şu iki tanesi de mekanik kilitler için. Bu ve bu. Şu bir vida için, bu diğer vida için. Bunun dışında başka bir şey bulunmuyor. Şimdi Şimdi iç tarafına baktığımızda şurada kilitli bir mekanizma var. Bakın. Bunu hafif açtırdığımızda ki bunun gibi bir, iki, üç, dört tane var. Bu üst tarafı yukarı alabileceğimizi düşünüyorum. Bunu bantla da sabitleyebilirsiniz isterseniz. Dönmesin diye. Bir de şuraya bakacağım. Bunun içinde de ne var diye. Bu taraftan da hı, kapak çıktı. Evet, airbag zembereğinin airbag sargısının içini buradan böylece görebiliyoruz. Tırnakları. Evet, bu kapak da geldi. Bunu şöyle markalamamız lazım. Çünkü yerine takıldığında aynı durmayabilir. Markayı mekanik olarak atacağım. Böyle söktüm. Mekanik olarak atacağım. Şuraya atacağım içine. Bakın. Evet. Mekanik olarak markayı attım. Şimdi söküp kenara koyabilirim bunu. Evet. Zembereğin oynar kısmını hala sökemedik. Ama şu anda sökeceğiz. Bakın bunu da şöyle yapalım. Ee, çok dikkatli sökmemiz lazım. Çektiğimizde bakın geldi. Bu bunun çevresine bu şekilde sarılı ve burada da görüyorsunuz makaralar var. Bu döndükçe makara sarmaya devam ediyor. Bir makara orada, bir makara burada var. Bu da bunun çevresine şu şekilde sarılmış. Bir tanesi renkli. O sarıyı görüyorduk biz işte camdan. Pinler burada, bağlantıları. İç yapısı bu şekilde.
Bu bilgisayarlarda gördüğümüz data iletim hatlarından. Yani bunda şöyle sayacak olursak bir, iki, üç, dört, dört tane kalın, bir, iki, üç, dört tane de ince hat var. Evet, dört kalın, dört ince. Bu tabi bir taraf, diğerinde de aynı. Diğerinde de bakıyorum. Evet, on altı adet var ama burada pin karşılığı on altı adet pin yok. Şurada görüyorsunuz bağlantı yerine. Bakın. Burada kabloların bağlantı yerleri var. Bu çıktığında, şunu çıkardığınızda şeye de ulaşabiliyorsunuz, kablolara. Şimdi sekiz, sekiz, on altı. on altı, dört tanesi şunlara gidiyor. Airbag kablolarına on iki tane pin var. Bunun arkasında da on iki pin olması lazım. İki farklı kablo ve sekiz, sekiz, on altı adet. Şu arada plastikle, bakın göstereyim. Bir plastikle hem yalıtmışlar hem yay etkisi yaratmışlar. Bakın şu plastiği şurada görüyorsunuz. Bakın. Görüyorsunuz şurada plastiği. Yay etkisi yaratmışlar. Bunun düz hali buydu. Bunu buna böyle çevresine geri toplamaya çalıştığımızda saracağız. Saracağım ve evet, böyle sökmüştük. Hiç dönmedi. Bu bunun çevresine sardıktan sonra buraya şu şekilde oturtuyorum. Bakın oturdu. Şimdi dediğim gibi dört kablo burada var. Bakın bu pinlerde de kaç tane pin var? on bir pin var. Yani buna on ikinci pin çakılabilir istenirse ama bunu açtığınızda tabi geri toplayamama ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden ucuz bir şey de değil bu. İkinci el bile alsanız beş yüz altı yüz liradan başlıyor. O yüzden ben bunu benim yaptığım gibi sökmenizi tavsiye etmem. Mekanik bir problem yok. Elektronik olarak ölçeceğim. İletimde bir hata var mı diye. Ama elektronik olarak da bir sıkıntı ben göreceğimi zannetmiyorum. Bir daha gösterecek olursam ne yaptım? Arkadaki kapağı çıkardım. Kapağı çıkarınca bu serbest pozisyona düştü. Böyle çevirdiğimde bu geldi bu şekilde. Bunun çevresine sarmışlar bunu. Ve şurada makaraları görüyorsunuz. O bahsettiğim sarı makara burada. Ve bu kablolar Ve bu kablolar şu ve bu makaranın çevresinden buna geliyor. İçine gres de sürmüşler. Şerit halinde bu kablolar. Bakın burada yapısını görebiliyorsunuz. on altı tane kablo var. Bu on altı kablonun dördü airbag için, geri kalanları ise şurada bağlanıyor yerlerine. Bakın devre izleri görülebiliyor buradan. Devre izleri görülebiliyor. Buradan da şunlar, şu pinler yardımıyla şu sokete bağlanıyor. Burada da bağlantı baskı yerlerini kontrol etmek için görebilirsiniz. Geri toplarken ne yapıyoruz? Bunun çevresine sarıyoruz. Bunu kaydırmadan eşit şekilde sarmaya dikkat etmek önemli. Bakın şu makaralardan da çıkmamasına dikkat ediyoruz. Ve bunu aynı bıraktığımız düz pozisyonda şu yandan da kontrol ederek doğru girip girmediğimizi şöyle göstereyim. Evet. Doğru girmiş. Bırakıyoruz. Şöyle bir saralım. Bakalım sıkışma var mı? Yok. Sıkışma var mı? Yok. Evet, böyle düzdü. Şimdi geri toplayacağız bunu. Geri toplarken ne yapıyorduk? Öncelikle şu kapağımızı koyacağız. Kapağa işaret koymuştum. İşareti göstereyim iç taraftan. Bakın şurada çizgi var. Çizgiyi gördünüz. Karşılığında da var çizgi. Karşılığındaki çizgiyi de bakıyorum. İşte burada. Altlığına da çizgi koymuştum çünkü. Bu çizgi bununla örtüşecek. Yani şu şekilde takacağım. Yerine oturtmadan önce karşılığından kontrol edeceğim tabii ki. Bakınız. Evet, burada çizgi. Şurada. Bakınız. Çizgi burada. Karşılığında da çizgi devam ediyor. Tırnakları yerine elle oturtacağız. Evet, yerine oturdu. Şimdi bakın. Çektiğimiz halde gelmiyor. Bakıyoruz yerinde mi? Evet. Yerinde. Çevirelim. Şu anda yağlı, yağlandığı için Bakın hiç sıkıntısız dönüyor. Şimdi sarıyı nerede göreceğiz? Sarıyı burada göreceğiz. Sarıyı gördük. Düz hali bu. Şimdi şu kapağını takalım. Kapağı, kabloyu arkaya yaslıyoruz. Bu neyin? Airbag soketlerine giden kablo. Bunları ayrı almışlar. Çünkü uzun olmak zorunda bu kablolar. Şu soketlerin airbag'e girmesi için. Onu da bu şekilde yaslıyoruz. Yukarıdan aşağı doğru gireceğiz. Neden? Bakın tırnakları görüyor musunuz? Tırnaklar var. Şuralarda tırnaklar var. Altta kablo sıkışmasına engel olmamız lazım. Üstte de aynı şekilde tam oturması lazım kanala. Evet. Bu kapağı oturturken de önce buradaki tırnakları yerine oturtacağız. Daha sonra bunu yerine kaydırıp oturtacağız. Yani önce burası. Çıkarırken de önce bunun çıkması lazım. Daha doğrusu şunun buradan çıkması lazım. Onu da bir daha sökerek size göstereyim. Önce burayı çıkarayım. Bakınız. Daha sonra burayı alttan şöyle desteklediğimizde çıkacaktır. Evet. Şimdi bunu takarken bir daha gösteriyorum. Öncelikle şu kabloların şuradaki yuvaları görüyorsunuz. Her kablo birbirine değmeyecek şekilde ayırmışlar. Çünkü airbag önemli. Can güvenliğine kumanda ettiği için önce şurada gördüğünüz iki tane tırnak yuvası var. Tırnaklar da karşılığı burada, bakınız. Önce şu kabloların doğru yerleştiğini, yuvada olduğunu görüyoruz. Ve parmağımızla da bastırabiliriz. Daha sonra bunu yukarıdan aşağı doğru yuvaya girecek şekilde kaydırıyoruz ama takmıyoruz tamamen aşağıya kadar. Biraz yukarıda tutuyoruz. Önce bu tırnakları sokacağız yerine. Şunları sokacağız yerine. Önce bunlar oturacak. Sonra da bunu oturtacaksınız. İşlem bu kadar. Size tavsiyem sökmemeniz. Çünkü çok tehlikeli. Hani modifiye yapacağım, yok tamir edeceğim veya başka bir şekilde şunu yapacağım, bunu yapacağım şeklinde düşünüyorsanız bunu bence sökmeyin çünkü çok tehlikeli. Can güvenliği her şeyin öncesinde gelir. Gayet bakın gayet güzel çalışıyor. Şimdi elektronik olarak da karşılıklarına bakacağım. Yani bir sıkıntı var mı, yok mu, çalışıyor mu, çalışmıyor mu diye. Bunu bu şekilde topladık. Şimdi bir de devamlılığını göreceğim. Nasıl olduğunu, nasıl söküldüğünü ve içinde ne olduğunu ve daha sonra nasıl toplandığını gösterdim sizlere.
Şimdi sinyal kablolarını ölçeceğim. Yani hat tam olduğunda, kopuk olmadığında bu sesi çıkaracak. Önce airbag kablolarını ölçeyim. Arkada da bu öndeki şu soketin ve şu airbag kablolarının karşılığı soketler var. Şu dört tane pinli olan airbag için, buradaki on birli pin de direksiyon kumandalarını iletmek için. Şimdi önce airbag'i ölçelim. Bakalım hangisiymiş. Evet, iletiyor. En sondaki. Yanına bakıyorum. Yeşil sokete geçelim. Beyaz. Üçüncü olması lazım. Evet, iletim var. Üçüncü. Şu da en sondaki. Evet, airbag soketlerine giden hat sağlam. Sıra diğerlerinde. Tabii bu biraz zor olacak. Diğerlerini ölçmek. Aynıları karşılıklı hattı tamamlıyor olması lazım. Bu tamam. Evet. Bütün uçları ölçtüm. Hepsi hattı iletiyor. Sağlam. Bütün hatları arka tarafta şu sokete de buraya da iletiyor. Yani hem airbag hattı iletiliyor hem de direksiyon kumandaları iletiliyor. Bunda sıkıntı yok. Bunu geri yerine nasıl takacağız? Şunun da bakın pozisyonu değişiyor. Bunun da pozisyonunu değiştirmemenizde fayda var. Ee, neden? Çünkü bunun pozisyonu değiştiğinde direksiyonunuzun pozisyonu değişmiş olur. Bir sürü şey bu direksiyon açı sensörüne göre çalışıyor. Mesela Talismanların ve Megane dört G T'lerin R S'lerde var mı hatırlamıyorum. dört kontrol olan sistem bu direksiyon açı sensöründen sinyal alıyor. Ve yine viraja duyarlı aydınlatma, diğer bir sürü şey bundan sinyal alıyor. Bunu yerine nasıl oturtacağız? Bakın şunun ortalı olduğunu göreceğiz. Aslında bu direksiyon miline takıldığı zaman en iyi görülüyor ve bunun yuvası var. Bakın şu yuvayı görüyorsunuz. Bu düz mü? Düz. Bu yuva bununla birleşecek. Şu yukarıdan gösterecek olursam, yani şu çıkıntıya ve alttaki çıkıntıya şu iki yuva gelecek. Hangi iki yuva? Bu ve bu. Böylece açı sensörü yanılmamış olacak.
Bakın şu çıkıntı, bu çıkıntıya şu iki delik giriyor. Ama oturmadı. Neden? Çünkü açı sensörüyle o delikler, yuvalar birbirleriyle örtüşmedi. Onun için şunu az çeviriyorum. Evet, şimdi oturdu. Alta bakıyoruz. Alt da oturdu. Şu araya bakın. Bakın şuradaki plastik parlıyor. Şu açı sensörünün plastiği. Bakın. Evet, şimdi iki vidayı sıktıktan sonra siz de geri yerine bu şekilde monte edebilirsiniz. İşlem bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.